Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum. Böyle anlatıyordu hislerini. Üşüyorum diyordu. Ne o bilebilirdi hayata veda edeceği yerin 25 yıl önce yazdığı şiirdeki kadar soğuk olacağını ne de bir başkası. Mamak cezaevinin kırık taşları üstünde yazılan mısralar bir anlamda yazıcı oğlunun yazgısının da satırlarıydı. Kapkara bir dehlizde beyaz bir sayfaya değil de sanki Berit'in bembeyaz karları üzerine yazılmıştı. Hayatı bitmek bilmeyen mücadelelerle dolu bir duygu, düşünce, dava adamıydı yazıcıoğlu. Onunla aynı görüşü paylaşsın ya da paylaşmasın herkesin insanlığını, beyefendiliğini, saygınlığını takdir ettiği bir kişiydi. Anadolu'nun bağrında yetişen binlerce, milyonlarca vatan aşığından biri olarak yaşadı. Ve bir akşamüstü ansızın canı kadar sevdiği memleketinin bilinmezliğinde kayboldu. Gidişi de varlığı gibi efendice, sessizce, kendince oldu. Muhsin Yazıcıoğlu, 1954 yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesi Elmalı köyünde doğdu. Dar gelirli bir çiftçi ailesinin oğluydu. İlk ve orta öğrenimini memleketinde tamamladıktan sonra yüksek öğrenimine başlamak üzere 1972 yılında Ankara'ya geldi. Üniversite tahsilini Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde bitirdi. Yazıcıoğlu eğitiminin yanı sıra cemiyet hayatında da ciddi bir varlık gösteriyordu. 1968'den itibaren dünya genelinde yükseltilen komünizm cereyanına karşı o bir şeyler yapılmalı diyenlerin içinde yer aldı. Tarihler 1977'yi gösterdiğinde henüz 23 yaşındayken Ankara onu en hızlı ülkücülerden biri olarak tanıyordu. Yazıcıoğlu yıllar sonra o buhranlı günleri anlatırken hislerini haklılıkla ama daha çok pişmanlıkla ifade edecekti. Bir vatanın biricik gençleri farklı ideolojik gruplara ayrılmış ve ellerine tutuşturulan silahlarla acımasızca kırılmıştı. Silahı gençlerin eline veren karanlık el Anadolu'nun yiğit delikanlılarını birbirine kırdırmıştı. Ülke Ocakları Başkanlığı'yla süre gelen aksiyon bir süre sonra yerini Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Müşavirliği'ne bıraktı. Yazıcıoğlu, Alparslan Türkeş'in hemen en yakınındaki isim haline almıştı. Herkes ona başbuğun yegane varisi gözüyle bakıyor, parlak bir siyasi kariyerin ışıltısını görüyordu. Ancak ülkenin içine düşürüldüğü kaos adım adım faili meçhul bir fotoğrafa dönüştü. Neden öldüğünü, neden öldürüldüğünü bilmez hale gelen binlerce genç hazırlanan kanlı senaryonun zavallı piyonları olarak cezaevlerine toplanmaya başladı. Takvimler o gün 12 Eylül 1980'i gösteriyordu. Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır. Musi Yazıcıoğlu ve binlerce arkadaşı 1980'de yapılan darbenin ardından MHP ve ülkücü kuruluşlar davası sanığı olarak cezaevine konuldu. Yazıcıoğlu 5,5 yılı tek kişilik hücrede olmak üzere 7,5 yıl Mamak cezaevinde kaldı. Mamak günlerini her andığında gözleri bu bu oluyordu. Aklına tabutluklar, işkenceler, haksızlıklar en çok da bir neslin yok edilen dinamizmi geliyordu. Musi Yazıcıoğlu cezaevinde 7,5 yıl kaldı kalmasına ama bu 7,5 yılın sonunda hakkında yürütülen davadan herhangi bir ceza almaksızın beraat kararı verilerek dışarı salındı. Sadece bu olay bile gençliğe kurulan tuzağın büyüklüğünü göstermesi açısından yeter sayılabilirdi. Hayatının en değerli 7,5 yılını hiçbir suçu olmadığı halde demir parmaklıklar arkasında işkence altında geçirmişti. Geride kalan yıllar yüzündeki kırışıklıkları artırmış, onu en sevdiği ailesinden ayırmıştı ancak içindeki vatana hizmet aşkını yok edememişti. Memlekete hizmetin siyaset yoluyla olabileceğini düşünüyordu. Kapatılan MHP'nin yerine kurulan Milliyetçi Çalışma Partisi'nde hizmet sürecini devam ettirme kararı aldı. Alparslan Türkeş liderliğindeki MHP'de genel sekreter yardımcılığı görevinde bulundu. 1991 genel seçimlerinde 3 partinin oluşturduğu ittifak bünyesinde milletvekili adayı oldu. Yazıcıoğlu'nun Türk'ü, Türklüğü sevdiği, milletine tutkulu olduğu kadar inançlarına da bağlı bir çizgisi vardı. Bir süre sonra bulunduğu siyasi hareket içinde bir farklılaşma yaşanmaya başladı. Sivas milletvekili Muhsin Yazıcıoğlu kendisi ve beraberindeki arkadaşları için tarihi nitelikte bir karar verdi. 1992 yılının Temmuz ayında mensubu olduğu partinin siyasi anlayışıyla uyuşamadığı için bir grup arkadaşıyla birlikte MHP'den istifa etti. Tarihi 9 Ocak 1993'ü gösterdiğinde Türkiye milli ve manevi değerlere sonuna kadar bağlı olduğunu ifade eden yeni bir siyasi partiyle tanıştı. Büyük Birlik Partisi adı verilen partinin kurucu genel başkanı ise Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Yazıcıoğlu 24 Aralık 1995'te yapılan erken genel seçimlerde Anavatan Partisi Büyük Birlik Partisi ittifakından 20. dönem Sivas Milletvekili olarak yeniden parlamentoya girdi. Sınırlı sayıdaki milletvekili arkadaşıyla birlikte kendini has sakin üslubuyla görüşlerini savundu. Taşkınlıklara, aşırılıklara asla prim vermedi. Ülkenin bir dönemde yaşadığı acıları çok iyi bildiğinden bunların bir kez daha yaşanmaması için aleyhine cereyan eden durumlarda bile sükunetle davranmayı tercih etti. 27 Mayıs 12 Mart 12 Eylül 28 Şubat. Bunun moderni, bunun postmoderni hangisi olursa olsun hepsine karşıyım. Türkiye artık darbeler ülkesi olmayacak, cuntalar ülkesi olmayacak, mafya ülkesi olmayacak. Buna karşı hep beraber demokrasinin, temel insan haklarının yanında yer almak zorundayız. 90'lı yıllar toplum mühendislerinin ülkenin siyasal ve sosyal yapısına en yoğun biçimde müdahale ettiği zamanlar olarak tarihe geçti. Müzik Parlamento dışında kalmasına rağmen o dönemde de üslubundan, çizgisinden taviz vermeyen Muhsin Yazıcıoğlu 22 Temmuz 2007'de bir kez daha Sivas'ı temsilen Meclis yatısı altındaki saygın yerini alacaktı. Kendisi Büyük Birlik Partisi ve teşkilatları üzerine oynanmak istenen oyunları, engin tecrübesi ve derin sağduyusuyla süratle tespit eden Yazıcıoğlu, pek çok karanlık girişimi sonuçsuz bıraktı. ...2009 yerel seçimlerine ise her zaman olduğu gibi mütevazı imkanlarla hazırlanıyordu bireysel serveti gibi Büyük Birlik Partisi'nin de maddi mal varlığı yok denecek kadar azdı. Seçim kampanyasını maddi sıkıntılar içinde götürürken belki de ilk kez parti mitinglerine helikopter kullanarak gitme fırsatı doğdu. Devletin hiçbir kaynağını kullanmıyoruz. Onun için bütün imkanları kendim, kendimiz kullanıyoruz. Bayrakların parası da bizden, Seçim kampanyalarını her ay dayımız kendi yapıyor. İşte ben de bugün çok sıkıştık. Illaki ki Çağlayan Ceride gelecektim. O zaman dedik ki acı zulüm helikopter tutalım. Tutalım dediler. Ben burada Çağlayan Cerit başkanımıza onun çok sevgili arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. İlk kez helikopterle mitinge gidişin, sevenleriyle son kez bir araya giriş olacağını ne o bilebilirdi, ne de bir başkası. Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki beş kişiyi taşıyan helikopter, Kahramanmaraş'tan Yozgat'a ulaşmaya çalışırken düştü. Düşen helikopteri bulma çalışmaları hiç bitmeyecekmiş gibi gelen uzun saatler sürdü. Askerler, polisler, arama kurtarma ekipleri hemen herkes helikoptere ulaşmaya çalıştı. Geçen saatler, geçen dakikalar, geçen saniyeler ümitleri de Bütün araç gereçler devrede 2000 civarında da biliyorsunuz askerimiz, köy korucumuz hepsi arazide çalışma yapıyor. Eşi Gülefer Hanım Hayatını bekleyerek geçirdiği Muhsin Bey'i, gözyaşlarını içine akıtarak bir kez daha beklemeye başladı. Beraberinde binlerce, yüzbinlerce, milyonlarca dualar vardı. O, geç de olsa hep gelmişti. Ama bu gidişin maalesef gelişi yoktu. Ve Muhsin Yazıcıoğlu, 25 yıl önce Mamak Cezaevi'nin soğuk taşları üzerinde "Üşüyorum" derken, sanki bu günleri görüyordu. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim. Parke parke taş duvarlarda, Açılıyor hayal pencerelerim, Hafif bir rüzgar gibi, Süzülüyorum, Hafif bir rüzgar gibi, Süzülüyorum, Kekik kokulu kuyaklardan aşarak, Güvercinler ülkesinde dolaşıyor, Bir çeşme başı arıyorum, Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp, mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi. Sana ulaşmak istiyorum. Durun kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum.